Evet arkadaşlar, şimdi Vtec 2 Honda Civic 2005 model aracın koltuğunu söktüm. Şimdi bunun kumaşının nasıl çıktığını size göstereceğim. Koltuğu yatırdığınız zaman altında bir, burada mandallar var. Artı olarak aşağıda bu ve bu iki tane burada arkadan gerdiren, burada önden gerdiren mandallar var. Bunları sıyırdığınız zaman direkt olarak koltuk elinize gelecektir. Koltuğun kumaşı. Şimdi buradan tırnakları söküyoruz. Artı olarak bu kumaş yine buradaki yerlere giriyor. Bunu da söküyoruz. Yandan bir klips geliyor. Klipsi de söküyoruz. Burada bir parça var. Bu parçayı çektiğimiz zaman gelecektir. Zaten şu bağlı şuraya. Bunu çekince geliyor. Bunun arkasında şurada beyaz bir şey var. O buradaki demire bağlı. Zaten kumaş kendini bırakmıyor. Daha sonrasında bütün olarak söktüğünüzde kumaş kendini bırakacaktır. Evet, şimdi koltuğu söktük. Bu koltuk buradaki görüyorsunuz. Buradaki yerler. Bunu çekince bu çıkıyor. Ancak şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buralarda bu daha önceden sökülmüş. Bakın, gergin durması için bulunan parçalar hep yırtılmış. Bunlar koltuğun üzerinde. Bu normalde buraya dikili. Koltuğun gergin durmasını sağlıyor. Kumaşın gergin durmasını sağlıyor. Ama daha önce söken vatandaş direkt söktüğü için bakın bu parçanın normalde burada olması lazım. Ama diğeri burada. Buna dikkat edin. Yine takılan bir şey olursa yardımcı olun.